Tanrı öldü. Tanrı'dan geriye bir ölü kaldı ve onu biz öldürdük. Friedrich Nietzsche 1882'de böyle yazmıştı. Alman filozofun ne demek istediğini ve insanoğlu, ahlak ve toplumu bir bütün olarak nasıl gördüğünü anlamak için bu özel Sprouts Türkiye serisinde Profesör Stephen Hicks ile işbirliği yaptık. 1. Bölüm. Tanrı öldü. Binlerce yıl boyunca insanlar hep dindardı. Fakat modern dünyamızda din daha önceki versiyonları üzerinde bir gölgeden öteye gidemiyor. Nietzsche'nin çarpıcı cümlesi Tanrı öldü işte tam olarak bu esin kaynağına dayanmaktadır. Dindar olarak yetiştirilenler için din dünyayı şekillendirmişti. Bu onlara hayatın bir amacı olduğu ve kendilerinden daha büyük bir planın parçası oldukları hissini yaşatmıştır. İnsanlara görünüşlerine bakmaksızın hepimizin eşit olduğunu ve önemsendiğini ve ölümden sonra soğuk bir mezardansa muhtemel mutlu mesut bir sonun beklediği rahatlığını sunmuştur. Ancak modern dünyada bu değerlere inanmak gittikçe zorlaşmakta. Bilimin çarpıcı gelişimine tanık olduk ki bilim, dinin geleneksel olarak tekeline aldığı sorulara pek de rahatlatıcı olmayan cevaplar vermekte. Otoriteyi sorgusuz sualsiz kabul eden feodalizmin prangalarından kurtulduk ve düşüncelerimizde daha bireysel ve naturalist bir bakış açısı kazandık. Ama tarihi zamanda bu olayların her biri çok hızlı gerçekleşti. Binlerce yıl boyunca dindardık biz. Ancak 19. yüzyıla geldiğimizde sıradan bir insan bile din denen inanç sisteminin sonlarına yaklaştığını en az bir kere duymuştur. Çoğumuz için bu durumun söz konusu olması bile bir krize işaret eder. 13 yaşında bir çocuk hayal edin. Gecenin bir yarısı uyandırılıp ona yabancı insanların anne babasının öldüğünü söylediğini düşünün. Durduk yere yetim kalmıştır. Hatırladığı kadarıyla anne babası hayattaydı ve hayatı boyunca ona bakıp yaşamına yön veriyorlardı. Şimdi ise onlar yok ve hazır olsa da olmasa da dünyada yalnız kalmış durumda. Genç bir çocuk böylesi hızlı bir geçişle nasıl başa çıkabilir ki? Kültürel olarak Nietzsche der ki biz de tam olarak o genç çocuk gibiyiz. Hatırladığımız kadarıyla toplum babamız olan Tanrı'ya bizi koruması için güvendi. Ancak şu anda birdenbire yetim kaldık. Bir sabah bir uyandık ki çocukluğumuzda masumca inandığımız inançlarımız ortadan kayboluvermiş. Şimdi ise sevsek de sevmesek de şu soru zihinlerimize sızmakta. Nasıl olacak da Tanrı veya din olmayan bir dünya ile yüzleşeceğiz?
19. yüzyılda Nietzsche der ki çoğu insan bu soruyu pek de hoş karşılamadı. Çoğu insan sorunu görmezden geldi. Konudan bahsetmenin bile tehlikeli bölgeye girmek olacağını söylediler. Din olmayan bir hayat hayal bile edilemeyecek kadar korkutucuydu. Bu yüzden de korkarak daha önce öğrendikleri güvenli bölgeye çekildiler ve inanç konusunda öğrendikleri formülü tekrar ettiler. Nietzsche'den çok olmasa da biraz daha iyi bir grup vardı. 19. yüzyıl sosyalistleri. Sosyalizm yükselişte ve birçok sosyalist Tanrı'nın ölü olduğu görüşünü benimsiyor. Fakat o kadar endişe ediyorlar ki devlet Tanrı'nın yerini alıyor ve onları koruyor. Güçlü devlet bizlere yardım edecek ve dünyadaki kötü insanlara karşı ne yapmamız gerektiğini söyleyecek. Şöyle düşünün. Yahudi Hristiyan gelenek der ki bu dünya günahlar dünyasıdır. Zayıf olan güçlünün elinde acı çeker. Biz de özverili olmalı ve Tanrı'ya hizmet etmeli, diğerlerine yardım etmeliyiz. Özellikle hastalara ve ihtiyaç sahiplerine. Ve gelecek olan öbür dünyada, cennette yani, aslan kuzu ile oturacak. Ve Tanrı'nın kaçınılmaz gücü ezilenlere kurtuluş, kötü insanlara ise hesap gününü getirecek. Sosyalist gelenek de buranın sömürü dünyası olduğunu söyler. Güçlü, zayıftan faydalanır. Ama biz özverili olmalı ve diğerlerine yardım için ve özellikle de yardıma ihtiyacı olanlar için fedakarlık yapmalıyız. İmkanı olanların ihtiyacı olanlara yaptığı yardım. Ve tarihin güçleri mutlaka gelecekteki ideal dünyayı meydana getirecek. Tüm sert rekabeti bitirecek, ezilenleri güçlendirecek ve şeytani sömürücüleri ortadan kaldıracak. Hem din hem de sosyalizm bu açıdan zayıflığı ve ihtiyacı ön plana çıkarır. Her ikisi de dünyadan geri durur çünkü dünya zor, adaletsiz ve acımasızdır. Her ikisi de güvende olacağı hayali bir geleceğe kaçar. İkisi de iyi bir insan olun der. Paylaşın, güçsüzler için üzülün. Ve her ikisi de kendilerini koruyup kollayacak bir şey ararlar. Tanrı veya devlet. Peki nerede diye sorar Nietzsche. Cesaret ehli insanlar nerede? Kim uçurumdan aşağı bakmaya hazır? Kim buzlu bir dağın tepesinde tek başına durabilir? Kim bir kaplanın gözlerinin içine göz bile kırpmadan bakabilir? 1844'te doğan Nietzsche sadece kiliseye ve sosyalizme karşı sert bir eleştirmen değildi. Aynı zamanda milliyetçiliğe ve antisemitizme de karşıydı. Onun güçlü ahlaki duruşu birçok entelektüel arkadaşını açıkça kınaması anlamına geliyordu. Hatta öz kız kardeşiyle de meşhur bir antisemitist ile evlendiği için ilişkisini kesmişti.
Peki, Nietzsche hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yaşadığımız dünya hakkındaki görüşlerine katılıyor musunuz? Bu sıra dışı adam ve toplumumuza etkileri hakkında daha fazla bilgi için açıklamalar bölümüne bakabilirsiniz. Aynı zamanda Stephen Hicks'in Alman filozof hakkındaki tam açıklamalı yazısını da bulabilirsiniz. Sprouts videoları Creative Commons lisansıyla yayınlanmaktadır. Bu şu demek, videolarımız ücretsizdir ve herkes indirip düzenleyebilir ve kişisel kullanıma da açıktır. Ayrıca devlet okullarında veya kar amacı gütmeyen kuruluşlarda da eğitimde veya müfredat içerisinde ücretsiz kullanılabilir. Eğer sizin de akademik konularda derinlemesine kavrama yeteneğiniz varsa ve bize bunları açıklamada yardımcı olmak isterseniz bizimle sproutschool.com adresinden iletişime geçebilirsiniz.